Hatay Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Buz Hokeyi Yıldızlar ve Minikler sezon finali müsabakası düzenlendi. Antakya Buz Pateni salonunda oynanan müsabakaları takip eden Vali Doğan, kazanan takım oyuncularına kupa ve madalyalarını takdim ederek tüm takım oyuncularını ve hocalarını tebrik etti. Etkinliğe Hatay Valisi Rahmi Doğan, AK Parti Hatay Milletvekili Sabahat Özgürsoy Çelik, Hatay Gençlik Spor ve İl Müdürü Cemil Şensöz'le sporcuların aileleri katıldı. Buz Hokeyi Antrenörü Adem Arslan, "Hedefimiz Antakya'dan milli sporcu yetiştirmek" dedi.
A Spor Kulübü'nde. Tesisimiz 2 yıldır açık bulunmaktadır. 2 yıldır aktif olarak altyapı sporcuları yetiştiriyoruz. Türkiye turnuvalarına yetiştirmek için. Hedefimiz Antakya'da milli sporcu yetiştirmez. Buz hokeyi sporu diğer sporlara göre daha az revaçta olduğu için bu anlamda millilik daha önemli, daha hızlı bir şekilde olabilir. Bizim isteğimiz sevgili Antakya halkından bize destekli bulunmaları.
Buz Hokeyi Antrenörü Mert Ezer ise, "Tüm Antakya halkını buz patenine ve hokeyine davet ediyorum" dedi.
Geçen yıl Ankara'da minikler müsabakasına katıldık. Orada siz de biliyorsunuz minikler müsabakasında madalya herkese veriliyor. Burada da aynı şeyi yaptık. Bu yıl biz çocukları Ankara'ya götüremedik. Onları şevklendirmek adına burada sezon sonu final maçı yaptık. Katılım yüksekti. Tüm Antakya halkını buz patenine, buz hokeyine davet ediyorum.